Vezirköprü'de 90 bin dekar ayçiçeği üretimimiz var. 23 bin, 25 bin arasında rekolte bekliyoruz. Ayçiçeği bildiğiniz gibi Vezirköprü'nün olmazsa olmaz ürünlerinden birisidir. Yakında hükümetimizden, devletimizden fiyat açıklamasını bekliyoruz. İnşallah bu sene fiyatlar güzel olacak. O şekilde bekliyoruz. Şöyle bir gelenek var hükümetimizde. Buğday partisinin 2 katı. Buğday 6450 lira fiyat açıkladı. Ayçiçeğinde 13 bin lira arasında fiyat bekliyoruz. 2000 lirada prim bekliyoruz. Ayçiçeği hasadımız Nisan gibi Ekim başlıyor. Eylül ayında hasatını yapıyoruz. İşte hasattan sonra da Karadeniz Birlik, Tarım Kredi Kooperatifi gibi kuruluşlara çiftçilerimiz ayçiçeklerini teslim ediyorlar. Tabii ki bu arada tüccar da alım yapıyor. Tabii ki biz yağlı ayçiçeği ekiyoruz. Yağ da kullanılıyor. Biz çekirdekli ayçiçeği çok az miktarda ekiliyor. Yağlı ayçiçeği ekiyoruz. Hepsini yağlı ayçiçeği.
Bu sılaçlık mısır üretimi de herhalde bu onu da işleyelim güzel.